Düşünüyorum. Hadi bismillah diyelim. Evet, selamünaleyküm. Bak ne güzel oluyor hemen. Hemen cevap geliyor selama. Hoş geldiniz. Şivlilik sevenler nasılsınız? Allah razı olsun hepinizden. Aramızda Sayın Valimiz de var. Sağ olsun o da bugün bize katıldı. Ailesiyle birlikte. Hemen alkış da geldi. Çok güzel, çok güzel. Teşekkür ederiz. İnşallah bugün altıncısını yapacağız bunun. Tecrübeli arkadaşlarımız var. Bir de yeni arkadaşlarımız var. Onlar biliyorlar, bilmeyenler var. Aramızda kalsın bazı sırlar. Bilmeyenleri nasıl öğreteceğimizi zaman içerisinde beraberce karar veririz. Aramızda kalsın bazı sırlar. Bilenler için söylüyorum. Evet, şivlilik dedik. Yaklaşık başvuranların 24-25 tanesi eskilerden geliyor. Ama yeni bir sürü arkadaş katıldı aramıza. 100 kişilik bir ekiple bu seneki şivliliğin inşallah startını veriyoruz. Hani gün doğarken ne olur? Güneş çıkar. Her tarafa ışıklarını saçmaya başlar ve gün başlar. İşte biz de tam böyle bir atmosferin içindeyiz. 3 aylara giriyoruz. Hatta az önce girdik. Hicri takvime göre, yani bizim kullandığımız miladi takvim. Hangi aydayız miladi takvimde? Ocak ayındayız değil mi? Bir de hicri takvim var. Müslümanlar eskilerden hicri takvimi çok öncelerlerdi, çok önemserlerdi. O hicri takvime göre 3 güzel ayın girişindeyiz. Bu 3 güzel ayı bilen var mı? 3 güzel ayı bilen var mı? Parmak kaldıranlar var. Lina, neredesin? Hem şu kırmızılı kıza götür bakalım. Mikrofona söylesin. Biliyorsa alkışlayalım.
Şaban, Ramazan, Recep.
Aferin. Sıralamada ufak bir kusur oldu ama yani Recep, Şaban, Ramazan olsun, bildin ama doğru. Recep ayıyla başlayan 3 önemli ay var Müslümanlar için. İşte bugün Recep'in ilk gününe giriyoruz. Peki bu girişin adını bilen var mı? Bugüne ne deniyor ilk girişe? Evet Lina, Cemil Kaan'a getir bakalım. Cemil Kaan Mavili. Duymadık. Lina.
Regaip Kandili.
Evet, bir alkış da oraya. Regaib Kandili'ne giriyoruz. Regaib Kandili'ne girerken ben Konyalıyım biliyorsunuz, ismim Uğur. Konyalıyım. Konya'da Regaib Kandili'ne biraz garip giriliyor. Böyle bütün çocuklar ilginç giriyor. O gün okullar tatil oluyor. Bugün okullar tatilli Konya'da.
Çünkü tüm çocuklar sokaklardaydı. Neler neler yapıyordu. Tüh diyen var aramızda. Bizim burada niye tatil, Sayın Valim, bizim burada niye tatil olmadı diyecek çocuklarımız var arada. Ama öyle bir zorundalık ki okulların tatil olması Konya'da. Çünkü şeker, çikolata toplamak için kapı kapı çalınıyor. Kimse okula gitmiyor. Ve regaib öyle güzel geliyor ki Konya'da. Üç aylar mevsimi, o gün doğumu gibi, güneş ışınlarının üstümüze geldiği gibi o regaib, o üç ayların güzel atmosferi öyle bir güzel geliyor ki bütün çocukların yüzünde bir gülümseme oluyor. İşte biz de bu gülümsemeyi beraber acaba Yalova'daki çocuklarımız için de yapabilir miyiz diyerek şivliliğimizi yapıyoruz. Ahmet abi hoş geldin. Ahmet abi de Konyalıdır ve derneğimizin, Konyalova Derneği'nin kurucusudur. Aramıza hoş geldi Ahmet abi de. Evet, ona da bir alkış. O kurmasaydı derneği bunlar olmazdı. Evet, Konyalova Derneği olarak da bu organizasyonu yapmamızda Ahmet abinin de imzası var. Evet, bu sebeple bütün çocuklar, Konya'daki çocuklar bugün sokaklardaydı ve hatta ve hatta polis arabalarından bile şivlilik yaparak şekil istediler. Hatta gruba katılanlar görmüştür görüntüleri. Canlı kameralardan izleniyordur da, izlemişsinizdir de. Konya bugün cıvıl cıvıldı. Benim babam 90 yaşında, annem 80 yaşında. Eve kutu kutu çikolata aldılar ki kapı her çaldığında hiçbirini boşa göndermeyelim, geri döndürmeyelim diye poşetlerin içlerine sürekli koydular. Evet, ben de size bugün şivliliği anlatacağım ne olduğunu. Sonra bir takım bir şeyler öğreneceğiz. En sonrasında da güzel şeyler olacak ama yeniden hatırlatayım. Hediye için girişte kart almayan varsa Salih Umut DABAN abiniz var. Salih Umut abiniz var. Kapının girişindeydi. Ondan kartını alsın çünkü programın sonunda hediyeleri almak için kart vereceksiniz. O kartınız yoksa hediyelerini alamazsınız. Onu da hatırlatmış olayım. Şimdi girelim konuyu anlatalım. Evet.